Ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve.
Sol ayakla adım alınarak üç adım yürünür ve durulur. Her adım arasında bir es beklenir. Daha sonra sağ adımda durulmadan üç adım alınıp yine sağ ayakla es vererek daire merkezine atılıp kendi etrafında dönülerek daire yönüne durulur.
İkinci figürümüz kollu. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve.
Sol ayakla adım alınırken sol el önden baş hizasına kadar kaldırılır. Sağ adım atılırken sağ el baş hizasına kadar kaldırılır. Üçüncü adımda sol ayak öne basılarak iki kol yukarı kaldırılır. Yukarıda olan sağ ayak sol dizin altına vurularak sol ayakla hafif yaylanılır. Daha sonra sağ ayak öne alınır. Aynı hareket sol ayakla tekrarlanır. Ve daire yönüne doğru kollar dört sayıda indirilerek figür bitirilir.
Kaba havanın üçüncü figürü diz vurma figürü. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve.
Sol ayakla adım alınırken sol el önden baş hizasına kadar kaldırılır. Sağ adım atılırken sağ el baş hizasına kadar kaldırılır. Üçüncü adımda sol ayak öne basılarak iki kol yukarı kaldırılır ve soldan geriye dönülerek iki adım alınıp diz vurma pozisyonu alınarak sağ diz yere vurulur. Sonra sağ ayakla sağ taraftan dönülerek iki adım alınır ve tekrar diz vurma pozisyonu alınarak sağ diz vurulur. Sonra sağdan geriye doğru dönerek iki ayağın üstünde kollar indirilerek figür tamamlanır.
Kaba hava zeybek oyununun dördüncü çökme figürü. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve.
Sol ayakla adım alınırken sol el önden baş hizasına kadar kaldırılır. Sağ adım atılırken sağ el baş hizasına kadar kaldırılır. Üçüncü adımda sol ayak yana basılarak bir tur dönülür. Sol dizin üstüne çökülür. Sonra sağ tarafa doğru sağ dizin üstüne çökülür ve sol ayak basılarak kalkılır. Kollar dört sayıda indirilerek figür tamamlanır.